Herkese iyi akşamlar. Elimizde iki adet cihazımız var. Birisi Garrett Euroas 350, Türkiye için üretilmiş bir cihaz. Diğeri de VRP 1000, Avrupa Dedektör tarafından yapılmış. Yine Türkiye'de imal edildiğini düşündüğüm bir cihaz. Tuğla testi yapacağız. Tuğlada altın testi. Altın önemli bir malzeme. Bütün dedektörcülerin bulmak istediği malzeme.
Değerli metal.
Değerli metal. Ve tuğlanın altından alabilen cihazlar bu testten başarıyla geçmiş sayılır. Önemli olan tuğlada görebilmesi. Tuğla özellikle yerleşim yerlerinde makinacıların en büyük handikapı.
Evet.
Cihazımızı açıyoruz. Görüldüğü gibi hassasiyet sonda, ayrım zero modda, yani ayrım yok. Fakat sesli ayrım olarak iyi bir makinacı, iyi makinacıya gerek yok. Basit bir cihaz. Kulağıyla anlayabilir. Garrett'in meşhur çan sesi vardır. Çan sesleri değerli metalleri kazdırır. Diğer sesler kazdırmaz. Bakıyoruz. Evet. Şu an tuğlamızda hiçbir şey yok. Cihaz stabil çalışıyor. Tabi çarpmalardan etkileniyor. O sesler onun sesi.
Elimizde de şu anda 7 gramlık arkadaşlar Atalira var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. 87 basım. 7.2 gram olması lazım. Doğru mudur?
7.05, 7.2 o civarda.
Evet. Şimdi arkadaşlar
Değişiyor. Ziynetle tam lira.
koydum buraya.
Evet. Kazılması gereken ses bu. Garrett'ın meşhur çan sesi. Euroas da Garrett'ın Türkiye standartları için en uygun cihazı. Bir tuğla koyalım. Evet. Çan sesimiz devam ediyor. Tuğlanın hemen hemen bayağı bir üstündeyiz. Gayet güzel alıyor. Yaklaşık 30 santimden. İki tuğla. Evet. Tuğlamız 3 oldu. Çan sesi devam ediyor. Dedektörcüler kazar. Evet. Kaçıncı tuğla oldu?
4.
Dördüncü tuğlada demiri attı. Hassasiyet sonda, ayrım 0. Bu sesi hiçbir dedektörcü kazmaz. Şu an hala görüyor fakat yine demir olarak algılıyor. Kesinlikle hiçbir dedektörcünün kasmayacağı bir ses. Evet, yine görüyor ama
Değersiz.
demir sesi.
Toplam tuğla delmesini ölçelim şöyle.
Derinliğe bak.
Toplamda 10, 15 santim, 14-15 santim.
14-15 santimlik tuğla.
Tuğla kalınlığı.
Tuğlalar eski tuğla.
Aynen.
Yani içinde her türlü metal olan tuğlalar. Tekrar bakıyoruz. Cihazımızı kapatıyoruz. Kaç tuğlada mantarladı? 5. tuğlada. Veya 4.
Bir 4'ten sonra başladı.
tuğlada. 4'ten sonra demir attı.
Şimdi vpr 1000 var sırada. Avrupa dedektörü yapmış olduğu.
vpr 1000. Cihazımızı açtık. Ayrım 2 veya 3'te ideal. Otomatik mod. Birinci ton, ses tonu, hassasiyet sonda. Cihaz kullanıma hazır. Bakalım. Evet. Cihazda bir şey yok.
Altını koyduk.
Altını koyduk. Başlık biraz büyük olduğu için yukarıdan tutuyorum mecbur. Gayet net. Birinci tuğla. Gördüğün gibi Garrett gibi yaklaştırmıyorum. Başlık büyük. İçine sokamıyorum. Dolayısıyla bu mesafeden rahat bir şekilde alıyor. Gene gayet net. Her açıdan. Evet.
Gayet net.
İki tuğla koyuyorum.
Avans veriyorsun yani.
Evet. Vapura VPR 1000'e avans veriyorum.
Evet. Gayet güzel.
Halen daha kırmadı.
Stabil.
Bir tuğla daha koyuyorum.
Başka tuğla var mı?
Vallahi başka tuğla şu anda.
<laughs> Poşette yok.
Poşette var mı? Baksana sana zahmet. Yani videoyu şöyle yanına çekersen abi.
Videoyu da bir alttan çek. Derinlikte tuğlaların ne kadar üstünde onu da görelim.
Yani takribi.
2, 4, 6 tane tuğla var. 2, 4, 6 tane tuğla var.
Evet, bir tane tuğlamız daha var. Şöyle
Onu da koy. Bakalım.
onu da koyalım abicim.
Evet. O tuğla da kırdık.
Bir tane ufak alıp kalını koysana.
Yok, gerek yok şu anda. Şöyle bakın tam şurada. Bakın. En az bir 10 santim çok daha rahat var.
Avans var.
Evet. Şöyle baktığımızda
Çukur derinliğine bakalım.
buranın 14 santim üzerine bir 10 santimden koyarsak takribi 20 santimden 2, 4, 6 tane tuğlayı çok rahat değil arkadaşlar. Bakın tam şurada. Elimi şöyle hizalıyorum. Salla abicim. Ben şu şeyi alayım.
Çek. Elini biraz daha kaldırabilirsin.
20, 25 santime kadar çıkabiliyor.
Kamerayı uzak çek abi. Kamerayı alacak.
Biraz da kaldır abi. Biraz da kaldır yukarıya. Başlı kaldırır mısın abi?
Burası ideal mesafe.
Aynen.
Evet, tam parmağımın değdiği yeri ölçüyoruz.
29, 28, 29, 30.
Evet.
30 santim.
30 santim arkadaşlar Roma tuğlalarını ve 15 santimi tuğla, 10 santimi de takribi hava boşluğundan çok rahat oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş tuğlaları alayım.
Kaldır malzemeyi al. Tekrar bakalım. Al. Evet.
Şu an dur abi.
Hiçbir şey yok.
Kapatabiliriz.